Defol! Çık bu evden, bir daha gözüm görmesin seni. Bana bak! Al sana doktoru! Al! Bir daha diklenecek misin ha? Al! Baban ölmüş kızım. Esma! Zeynep! Açın şu kapıyı! Tembeller! Ama ben gösteririm size. Buyurun.
Nesteren Solmaz'ın evi mi?
Evet buyurun benim. Niçin gelmiştiniz?
Zeynep için.
Esma teyze! Esma teyze!
Maalesef Osman'ı o elim kazada kaybettiğimizde ben Avustralya'da değildim. Bu yüzden benimle iletişim kuramadılar.
Demek Osman ortağısınız.
Evet. Sizin adresinize de bir türlü ulaşamadım. Ancak geçenlerde izinizi bulabildim.
Hay Allah, keşke haberimiz olsaydı.
Neyse, sonunda sizi buldum ya, sorun yok. Zeynep nerede?
O burada kalmıyor.
Nihal sen sus bakayım.
Nasıl yani? Osman bana sizde kaldığını söylemişti.
Canım şu anda burada değil. Okulun bir gezisi vardı da ona gitti. Bir haftaya kadar gelir.
Anlıyorum. Neyse, o zaman ben kalkayım.
Peki. Buyurun.
Artık önümüzdeki hafta Zeynep'i görmeye gelirim. Zaten bir takım işlemleri de yapmamız lazım.
Ne işlemleri?
Osman'ın şirketteki yüklü miktardaki hissesiyle ilgili Zeynep'e ihtiyacımız var. Hem biliyorsunuz, bu evin devir işlemlerini de halletmemiz gerekiyor. Bendeki belgelere göre yarısı Osman'ınmış.
Ya öyleydi.
Esma teyze.
Neyse, müsaadenizle önümüzdeki hafta görüşmek üzere.
Yenge! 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 Ne olur yardım et yenge. Esma teyze çok fena, ne olur.
Ne oluyor?
<laughs> Yok bir şey canım. Siz gidin, ben hallederim. Her şey için çok teşekkürler.
Yenge yalvarırım acele et.
Bu kız size niye yenge diyor? Evladım, senin ismin ne?
Zeynep amca. İsmim Zeynep.
Yüzünün hali ne böyle?
Bari siz yardım edin Esma teyzeye. Yalvarırım gelin.
Yürü kızım, hadi gidelim.
Ağlama Zeynep. Esma teyzen iyileşecek kızım. Ama söyle bana. Yüzüne ne oldu senin? Bunun bedelini ödeyeceksiniz. Hadi kızım. Bin bakalım. Yavaş.
Ama anne, bu evin yarısı bizimdi. Niye çıkarılıyoruz buradan?
Çıkarılıyoruz işte kızım.
Daha iyisine taşınırız artık.
Taşınamayız kızım. Bütün her şey borçlara gitti. Öf.
Esma Hanım, bundan sonra o kulübede oturmayacaksınız.
Turhan Bey, ben kulübemden memnunum.
Ama Zeynep pek memnun kalmamış. O artık sizle birlikte köşkte oturmak istiyor.
Canım. Ama ya Neslihan Hanım? O ne olacak?
Evin yarısı Zeynep'indi zaten. Araştırdım, Neslihan Hanım'ın Osman'a yüklü miktarda borcu varmış. Hepsini toplayınca artık ortada Neslihan Hanım diye bir sorun kalmadı.
Yine de onlara dargın değilim. Ne olur onları evsiz bırakma Turan amca.
Merak etme Zeynep. Onların da başlarını sokacak bir evleri olacak. Sen hiç merak etme.
Anne, ben burada kalmam.
Aa, kapa çeneni Nihal. Sinirimi bozma. Bunu bulduğumuza şükredelim.
Ama anne.
Sana sus dedim. Bak Zeynep geldiğinde de sakın saygısızlık etme. Yoksa parçalarım seni. Heh.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.